Merhaba arkadaşlar. Bugün Anıl Ertuğrul'un yeni yazı tahtasını sizlere tanıtacağım. Eğer yazı tahtası alacak paranız yoksa, evde yazı tahtasını koyacağınız yeriniz yoksa, sadece bir yazı tahtası kalemiyle herkesin evinde mevcut olan bir yazı tahtası ürettik ve dünyada ilk defa biz keşfettik. Evet, yeni yazı tahtasını sizlere tanıtıyorum. Evet, buyurun. Yazı tahtamız buzdolabı ve bu herkesin evinde mevcut. Matematiği seviyorsanız eğer buyurun. Buzdolabımız matematik için yazı tahtası oldu. Eğer müzikten hoşlanıyorsanız buyurun notaları buraya yazabilirsiniz. Eğer diyetteyseniz arkadaşlar akşam 20'den sonra kapağını açamazsınız. Çünkü diyettesiniz. Öyle bir buzdolabı. Evet arkadaşlar. Şurada eksikler listemiz var. 1 kilogram pirinç ve havlu kağıt eksikmiş evde. Evet arkadaşlar. Bu yazı tahtası dünyada ilk defa bizim tarafımızdan keşfediliyor. Ve biz bunu kullanacağız ve bütün insanlığa faydalı olması için elimizden geleni yapacağız. Evet Anıl Ertuğrul, yeni yazı tahtamız nasılmış oğlum? Çok güzel değil mi? Şimdi burada neler varmış? Şurada bir ağaç var, görüyor musun? Burada ev var. Bisiklet var. Bir tane de kamyonetimiz varmış. Evet arkadaşlar, Anıl Ertuğrul'un yeni yazı tahtası.
Bu ne?
O da bir tane otomobil oğlum. Otomobilmiş. Hatta burada bir tane daha yazı tahtamız var ama orası çok küçük olduğu için biz buzdolabını daha güzel görüyoruz.
Bu ne? Bu ne?
Güler yüz oğlum. Gülen surat. Evet oğlum.
Bu ne?
Sen de çizmek ister misin?
Evet.
Kalem vereyim mi sana? Kalem vereyim mi sana? Bir saniye. Şuradan kalemimizi bulalım. Bir saniye. Al bakalım. Hadi bakalım çiz bir şeyler. Ama çok karaladın sen ya. Ne yaptın bütün dolabı boyadın. Anıl Ertuğrul. Nasıl sileceğiz bunları? Arkadaşlar kolay çıkıyor. Önemli olan fazla kurutmamak. Kuruduğu zaman eğer bir bulaşık deterjanı vasıtasıyla kolayca temizlenebiliyor. Evet, bir de silelim bakalım nasıl olacak. Bir deneyelim. Bir saniye. Sana bez vereyim Anıl Ertuğrul ben. Dur bakalım. Evet. Al bakalım bezle sil bakayım. Kalemi bırakalım. Kalemi bırakalım ilk önce. Evet, sil bakayım. Sil bak. Hadi bakalım. Kalemi alalım bakalım. Kalemi bırak oğlum. <laughs> Aman Allah'ım, ne yaptın Anıl Ertuğrul? Bak şimdi oğlum. Bak nasıl siliniyor bak. Bak görüyor musun bak. Siliniyor, görüyor musun? Evet.
Ben sileceğim.
Sen de sil bakalım. İyice sil bakalım nasıl siliniyormuş bir görelim. Güzel mi yeni yazı tahtamız?
Evet.
Evet. Hadi bakalım sil, iyice sil, iyice sil. İyice silelim bakalım. Biraz daha silelim hadi bakalım şöyle. Şöyle silelim oğlum. Fazla kalırsa da deterjan kullanırız.
Sileceğim.
Evet bakın arkadaşlar böylece siliniyor. Eğer çok kalırsa bulaşık deterjanı vasıtasıyla rahatça siliniyor. Ben önceden denedim. Hatta bir haftalık yazıyı bile rahatça sildim bulaşık deterjanıyla. Siz de evde uygulayabilirsiniz. Siz de deneyebilirsiniz. Yerden tasarruf, paradan tasarruf, hem ekonomik. Sadece yapmanız gereken bir kalem almak. Onun dışında zaten gerisi <laughs> dolabınızı hallediyor. Anıl Ertuğrul. Anıl Ertuğrul. Bize el sallar mısın? Bir de öpücük atar mısın? Evet arkadaşlar, iyi günler dedi bize.
Minay.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Minamay.
Yazı tahtamız burada. Evet arkadaşlar, tekrar gösterelim. İyi günler.
Minamay.